Herkese merhaba. 3 ay önce yaptığımız Golf 7.5 vardı. Şimdi Mehmet Ali kardeşimizin arabası bu.
Devam ediyoruz.
Jantlardan memnun değil kendisi. Şimdi Şişli'de 3 aydır arıyor jantları. Şişli'de bulduk. Bir gidelim bakalım Golf 7.5'umuzda jantlar nasıl duracak. Kral.
Bizi takip etmeye devam edin.
Bu arada Mehmet Ali kardeşimizin arabası 2019. Sıfır almıştı 2019'da kendisi. Highline paket. Kendisinden aracından memnun mu değil mi tabii ona soralım bakalım. Evet Mehmet Ali.
Aracımızdan memnunuz. Golf gerçekten sürüş zevki olan güzel bir araba.
Şimdi
Tabii biz biliyorsunuz R28 konsept farkıyla arabalarla oynamayı seviyoruz. Bakalım R-Line pakete dönüştürme aşamasındayız. Bugün de en büyük adım olarak 18 janta Ramazan Bey'in tavsiyesiyle geçiyoruz. Aklımızda soru işaretleri var ama bakalım ne olacak göreceğiz hep birlikte.
evet, bugünkü durağımız burası. Arabamızın dış modifiyesi. Eski jantlarımız fabrikadan. Kaliperlerimiz, difüzörlerimiz, mevcut jantı.
Güzel diyorsun ama bak onu taktın mı nasıl çıkıyor ortaya?
Evet, arabamızı jantlarına kavuşturduk. Mehmet Ali kardeşimizin ısrarı, renk seçimi, 3 ay beklemesi değdi gibi duruyor. Biraz arabasını da size göstereyim. Arabası Highline. Arkada tabii çıkan lastiklerimiz de mevcut. Evet Mehmet Ali. Günü böyle bitirdik. Ne diyoruz?
Bence arabanın tek eksiği olan jantı tamamlamış olduk.
Evet.
Yani ayna kapaklarına kadar bütün ince her şeyi düşündük ama bir arabada olması gereken en önemli unsuru jantı çok geriye bırakmıştık. Ama aradık. Hem lastiğimizi büyütelim hem 18 janta geçelim, nasıl olacak, kafamızda soru işaretleri vardı. Bence çok güzel oldu.
Hayırlı olsun.
18 jantı kullandıktan sonra da bakıp Bir deneyimlemek lazım.
Ben testini yaptım. Gayet başarılı. Aldığın lastikler zaten güncel piyasada bilinen bir lastik. Mehmet Ali kardeşimize hayırlı olsun diyoruz.